İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkma kararının ardından ülkenin ekonomik geleceği tartışılmaya başlandı. Kısa dönemde belirsizlik yaşanacağını belirten ekonomi uzmanı Jeremy Cook, küresel durgunluk riskinin de söz konusu olduğunun altını çizdi.
We don't know what's going to happen. It's going to be a huge amount of uncertainty on the British economy.
Ne olacağını bilmiyoruz. İngiliz ekonomisi için büyük bir belirsizlik olacak.
We know that businesses are likely to halt investment, capital spending here in the UK.
İşletmelerin sermaye yatırım harcamalarını İngiltere'de tutmaya devam edeceğini bekleyebiliriz.
That means the creation of jobs.
Ümit verici görünen şeyler karanlığa doğru ilerleyebilir.
So everything that was looking rosy, I think, is starting to look quite dark.
İngiltere'de gayri safi yurt içi hasıla yılın ilk çeyreğinde %0,4 oldu. İşsizlik oranı Şubat-Nisan döneminde Ekim 2005'ten bu yana en düşük seviye olan %5'e düştü. Nisan ayında tüketici fiyat endeksi yıllık bazda %0,3 artış kaydetti.
I think that the near-term hit to confidence, be it investment in business or certainly consumer confidence, I suggest that we're likely to see confidence tightened in the next
Yakın vadede güvene zarar vereceğini düşünüyorum. Yatırım ve iş dünyasında tüketici güvenindeki bu durum gelecek 3 ay kemer sıkma anlamına gelebilir. 3 ya da 4 çeyrek negatif büyüme olabilir ve bir durgunluk olası görünüyor.
3 or 4 quarters of negative growth. So yes, a recession looks likely.
Uluslararası Para Fonu ile Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü Brexit referandumu öncesi ülkenin AB'den ayrılması durumunda ticaretin büyük zarar göreceği uyarısında bulunmuştu.